Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, parabol konusuyla karşınızda olacağım. Önce yine her zamanki gibi bir özet yapacağız. Daha sonra da parabolle alakalı soru çözümlerimize başlayacağız. Şimdi önce parabolün tanımıyla başlayalım. Şimdi parabol dediğiniz şey katsayıları reel sayı olan, tabii başındaki x karenin katsayısı da sıfırdan farklı olan ikinci derece bir ifadedir. Bu ifadede e, ikinci derece denklemli fonksiyonların hepsini aslında parabol demiş oluyoruz. Buradaki bu katsayıların her birinin ayrı ayrı görevleri var. Şimdi bunlara bir tek tek bakalım. Yani parabolü tanımak adına. X karenin katsayısı, yani baş katsayı dediğimiz a sayısının görevleri neler? Bir tane görevi büyüklüğü ve küçüklüğüyle alakalı. Mutlak değerce büyümesi ya da küçülmesi parabolün kollarının açıklığıyla alakalıdır. Birazdan detaylarını göstereceğim. Ee, bir de bunun işareti var. İşaret olarak pozitif ya da negatif olması da parabolün kollarının yönünü belirtir. En fonksiyonlu katsayımız bu. Örneğin mesela ax kare parabolü aldık. A herhangi bir sayı. A'yı şimdi e, önce bir aldığımızı varsaymış olsak işte x kare parabolünü aldık. Şimdi katsayısını bakın büyütelim. iki yaparsanız iki x kare olduğunda parabolün kolları y eksenine bakın yaklaştı. üç olduğunda biraz daha yaklaştı. Gittikçe daralıyor parabol. Peki küçültürsek bakın ne oluyor? Pardon. Küçülttüğümüzü varsayalım. bir bölü iki yaptım. O zaman ne oldu? Kollar uzaklaştı. Şimdi peki negatif olsaydı y eşittir eksi x kare parabolünü almış olalım. Eksi bir alalım. Katsayıyı eksi iki yaparsak şimdi mutlak değerce büyüdüğü için hani mutlak eksi bir mutlak eksi iki olarak bakın. Mutlak değer olarak büyüdüğü için o zaman bunun kolları yine y eksenine yaklaşmış oluyor. Hatta eksi üç yaparsam daha da yaklaşmış olacaktı. Peki B'ye geçelim. Şimdi B katsayısının tek başına bir vazifesi yok ama tepe noktasının bulunmasında yer alacak. Biraz sonra A ile beraber görev aldığını göreceksiniz. Ama tek başına bize pek de bir bilgi vermiyor. Peki C için ne diyeceğiz? Şimdi C dediğiniz şey parabolün y eksenini kestiği nokta. Aslında fonksiyon ne olursa olsun, ister parabol olsun ister başka bir şey olsun. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır veriyorsunuz. Çıkan sayı y ekseninin kestiği nokta olmuş oluyor. Ki parabollerde görüyorsunuz tam şu kestiği yer C noktası. Bunu sorularda da kullanacağız. Lazım olacak şeylerden bir tanesidir. Peki tepe noktasına geçiyorum. Tepe noktası dediğiniz şey bu parabolde, bakın çizelim bir tane parabol. R ve K ile gösteriyoruz. Apsisi burada R olacak. E, ordinatına K diyeceğiz. R dediğiniz değer eksi B bölü iki A formülüyle bulduğumuz aslında kökler toplamının yarısı olan bir formüldür. Bunun karşılığı olan değere biz K diyoruz. Yani tepe noktasının ordinatı. Onu da fonksiyonda R yerine yazarak bulacağınız değer olarak alacaksınız. Şimdi bu R aynı zamanda simetri eksenidir. Ne demek simetri ekseni? Tam R'den geçen böyle y eksenine paralel bir doğru x eşittir R doğrusu olarak gösterir. Buradan çizdiğinizde parabolü buradan katlarsanız kollar üst üste gelir bakın. O yüzden siz burada böyle bir yatay bir çizgi çekildiği vakit her türlü bu ikisi de tepe noktasından eşit uzaklıktaki yerlerde keser parabolü.
Peki K dediğiniz şey ne? K'nın da önemli vazifeleri var yine. K ekstremum değerdir. Ne demek ekstremum değer? Yani bunun en büyük değeri ya da en küçük değeridir durumuna göre. O da neye göre oluyor? Baş katsayıya göre. Ee, baş katsayı sıfırdan büyük bir sayıysa, yani parabol şekildeki gibi kolları yukarı doğru olan bir parabolse o zaman buradaki K en küçük değerdir. Ama kolları aşağı doğru olan bir parabolse, yani A sıfırdan küçükse K burada en büyük değeri verecektir size. Bakın K'yı pat diye direkt bulmuyoruz. K'ya giden yol R'den geçiyor. Önce R'yi buluyorum, sonra oradan K'yı buluyorum. Şimdi simetri eksenini biraz daha inceleyelim. Şimdi simetri ekseninde ne var? Çizdik parabolümüzü. Tepe noktasını alalım R'mizi. Diyelim ikiye altı kökleri olsun. Bu x ekseni kestiği yer olsun. Kökleri olmuş olsun. Şimdi parabol dediğimiz şey de tepe noktası tam köklerin ortasındaydı. Yani formül de oradan geliyordu zaten. Kökler toplamının yarısı kadardı. Burada bakın ayırdığı e, parçalar eşittir birbirine. O zaman bu ikisini toplayıp ikiye bölerseniz R'yi bulabiliyorsunuz. Şimdi başka özelliği var. Buradan eşit miktarda uzaklaşırsam. Bakın R'den hani R'yi dört bulduk ya. üç birim sağa, üç birim sola ya da köklerden birer birim uzaklaşmış olduk. Şimdi tepe noktasına eşit mesafede uzaklaşıyorsanız her iki yöne de işte bunların görüntüleri birbirine eşittir. Bu birinci bilmeniz gereken önemli şey. İki, bunların toplamlarının yarısı da size R'yi verir yine. Tepe noktasından eşit miktarda uzaklaşmışsanız bunların görüntüleri eşit olacaktır ve bunların toplamının yarısı size tepe noktasını verecektir yine. Bakın unutmayın, önemli iki özelliktir. Şimdi ekstremumları bir daha inceleyelim. Mesela şöyle bir parabol verdik. Kolları yukarı doğru bakıyor. Bakın burada parabolün en dibi var. Yukarıya doğru kollar uzayıp devam ediyor. Orası sonsuza gidiyor. Başka bir sınır vermemiş size. Bakın en dibi olduğu için buradaki eksi dört değeri parabolün en küçük değeridir. beş burayı en küçük yapacak olan sayıdır. Ama sonuç olarak eksi dört bunu alabilecek. Yani siz x'e ne verirseniz verin eksi dörtten daha küçük bir sayı bulamayacaksınız. Bunu ifade eder bu. Peki öbürüne bakalım. Kolları bu sefer aşağı doğru olan bir parabol var. Bakın burada bir tepe yapmış. Burada o zaman en büyük değer vardır. Yani kollar aşağı baktığı için A sıfırdan küçüktür dolayısıyla. Yine buradaki altı bunu en küçük yapan sayıdır. Yani x'e de altı yazınca en küçük oluyordur ama en küçük, en pardon en büyük oluyordur. En büyük değeri burada üçtür demeniz gerekiyor. Şimdi tepe noktası verildiğinde mesela üçe sekizi verdiler. Burada karşınıza aslında iki denklem çıkmış oluyor. Parabolün başka herhangi bir noktasında karşınıza iki denklem çıkmaz. Bakın tek denklem verir bir nokta. Ama tepe noktası özel bir nokta. Burada ne biliyorsunuz? Bir, R'yi biliyorsunuz. Eksi B bölü iki A'nın üç olduğunu biliyorsunuz. Bir de F üçün sekiz olduğunu biliyorsunuz. O yüzden tepe noktası verildiğinde iki denklem verilmiştir. Unutmayın.
Şimdi geçelim soru çözümlerine. Birinci sorumuz. Tepe noktasının ordinatını eksi on ver, pardon, on vermişler bize. Buna göre A kaçtır demiş. Şimdi bize K'yı vermişler değil mi? R K olarak düşünürseniz K'yı on olarak vermiş. Şimdi K'ya giden yol R'den geçer demiştik. Demek ki önce R'yi bulmak lazım. Hemen R'yi bulalım. Eksi B bölü iki A formülünden. Bunları yerine yazarsanız eksi dört A bölü iki A geliyor. Bir eksi de başında var. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradan R eşittir iki bulduk. O zaman tepe noktası ikiye on noktası oldu. Yani x'e iki verince on çıkması lazım. iki verip on yazarsanız, işleminizi yaparsanız oradan a eşittir eksi bir bulacaksınız değerini. Peki diğer soruya geçelim. Parabolün tepe noktası iki virgül bir noktası ise, bakın yine iki denklemimiz olacak. Önce R ama bakın. Hemen yapalım işlemimizi. R K belirttik. R eşittir iki dedik. F ikinin bir olduğunu biliyoruz. Peki R için eksi B bölü iki A'yı kullanırsak, burada bakın B yerinde m eksi bir var. Tabii eksi parantezinde m eksi bir var. Formülde yerine yazarsanız A yerine de bakın bir var. X karenin katsayısı. Onu da yerine yazdık. İşlemi yaptığınız zaman R eşittir iki bulmuş. Pardon, m eksi bir bölü ikiyi iki bulmuş olduk. İşlemini yaptığınız zaman m'i beş bulmuş olduk. Şimdi bu m'yi bulduk. Ee, f ikiyi bir olduğunu kullanalım. X yerine iki yazıp bire eşitledik. İşlemi biraz düzenleyelim. Bakın orada giden sayılar var. Onları götürdükten sonra biz m yerine de beşi yazalım. İşlemi yaptığınız zaman n eşittir yedi bulmuş olduk. Bizden m artı n'yi istemişti. Toplarsanız m artı n on iki oluyor. Parabolün tepe noktasının ordinatı düzlemin ikinci bölgesindedir dedi bize. M'nin alacağı değerler. Peki düzlemin ikinci bölgesi. Bakın bu yeşile gösterdiğimiz bölge. Burada bir parabol çizerseniz kolları yukarı doğru olacak. Rastgele bir parabol çiziyorum. Çok şey önemli değil. Yeter ki şeyleri doğru olsun. R ve K değerleri burada gösterdiğimiz yerlerde. Şimdi R değeri negatif olan tarafta, K değeri pozitif olan tarafta. Peki buna göre önce bir R'yi yapalım. R yerine yazarsanız R değerini M olarak bulduk. K'yı da bulalım. F M olarak M yazdık. Onu da eksi M kare artı on altı bulduk. Ne demiştik? R sıfırdan küçük demiştik. O zaman M küçüktür sıfır geldi. K sıfırdan büyük demiştik. Eksi M kare artı on altı sıfırdan büyük olacak. Ee, burada şimdi yön değiştirdik. Genelde bu şekilde yapmak daha kolay olduğu için diğer tarafa attık. Kökünü aldık. Her iki tarafın kökten dışarı mutlak değer çıktı. Şimdi biz M'yi sıfırdan küçük dediğimize göre mutlak değerin dışına eksi M olarak açılacak. Demek ki yine yer değiştirdik daha rahat görülmesi için. Eksi dörtten daha büyük bir sayı geldi M değeri. Sıfırdan da küçük demiştik. O zaman eksi dört ile sıfır arasında bir değer çıkmış oluyor. Bu aradaki sayılar bakarsanız üç tanedir. O zaman cevabımız B şıkkı oluyor.
Dördüncü soruya geçtik. Parabolün tepe noktası x eksi bir doğrusu üzerinde ise. He, şimdi o zaman e, görünüş itibariyle genelde öğrencileri korkutan soru tiplerindendir ama aslında o kadar da zor bir soru değil. Hemen bakıyoruz. Bir kere biz R'yi bulabiliyor muyuz tepe noktasında? Önce apsis demiştik. R eşittir bir. Şimdi bakın aslında şöyle bir parabolümüz var. Tepe noktasından geçen bir doğrumuz var. Çizelim. Rastgele bir doğru çizdik. Yeter ki tepeden geçmiş olsun. Şimdi e, tepe noktası parabol ve doğrunun ortak noktası. Dolayısıyla tepe noktasında e, apsis değerini biz bir olarak bulduk ya. Bunu doğru denkleminde bir yazınca bulacağınız sayıyla parabol denkleminde bir yazınca bulacağınız sayı aynı sayı olmak zorunda. Çünkü aynı nokta bunlar. Peki bunu o zaman önce doğru denkleminde yerine bir yazarsak k eşittir buradan sıfır gelmiş oldu. Demek ki parabolde yazınca da sıfır gelmesi lazım. Yani f birin sıfır olması lazım. bir verelim yerine. bir yazıp sıfıra eşitledik. İşlemini yaparsanız m eşittir buradan üç gelmiş oldu. Hani olayın özünü anlarsanız aslında işleminde bir şey yok. Ortak noktadır. Her iki denklemde aynı sonucu vermek zorundadır. Peki diğer sorumuz parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde. Yine yorumlu sorulardan bir tanesi. Bakın çizelim bir parabol. Bakın tam y ekseni üzerinde. Şimdi biz biliyoruz ki y ekseni üzerindeki bir noktanın apsis değeri sıfırdır. Yani sıfıra c şeklinde bir ifade burası. O c orada herhangi bir sayı olan, çok takılmayın. Peki o zaman ben r'nin sıfır olduğunu biliyorum. Hemen formülünü yazarsam eksi b bölü iki a'ya göre sıfıra eşitledim. Şimdi kesirli ifadeleri sıfıra eşitlerken hatırlayın sadece payını sıfıra eşitleyebiliyorduk. Peki bunun köklerini bulalım. Eksi ikiye bir diye ayırdık. M eşittir eksi bir, m eşittir iki bulduk. Şimdi hangisi olabilir, hangisidir diyor. Bunların her ikisi de şıklarda var. Demek ki bir tanesi işe yaramıyor. Şimdi parabolün en başında demiştik ki katsayılarından x karenin katsayısı sıfır olamaz. Yani bu m artı bir ifadesinin sıfırdan farklı bir sayı olması lazım. Dolayısıyla m'nin eksi bir olmaması lazım. O zaman eksi bir değeri gitti. M burada ikidir diyebiliyoruz. Simetri ekseni. Evet, simetri ekseni soruları da parabolün önemli sorularından. X eşittir iki doğrusu. Demiştik ki simetri ekseni tam R'nin olduğu yerden geçer. X eşittir iki simetri doğrusuysa R değeri iki olacaktır burada. Evet, R eşittir ikidir. E onu biliyorsanız o zaman bundan sonrasında bir şey yok. Eksi B bölü iki a'yı direkt R'ye eşitledik. Yani ikiye eşitledik. Oradan M eşittir eksi dört bulmuş olduk. Bakın sadece bu kadarcık bilgi sizi kurtarmış oluyor. Geçtik diğerine. Bu da aslında simetriyle alakalı bir soru. Pek çaktırmıyor ama e, öğrencilerin çok garipsediği sorulardan bir tanesidir. Ama işlemin neredeyse yoktur. Ama biz biraz işlem yapacağız tabii burada anlatmak için. Önce R'sini bulduk. R eşittir bir geldi. Bakın kabaca parabolü daha rahat görün diye çiziyorum.
R eşittir biri yazdım. Şimdi bize verilen noktalar bir tanesi eksi doksan dokuz, diğeri de yüz bir noktası. Şurada olmuş olsun. Bu noktaların ne özelliği var? İkisi de birden eşit miktarda uzaklaşmış oluyor. yüz bir sayısı birden yüz büyük, doksan dokuz sayısı yüz küçük, yüz çıkararak bulduğumuz sayı. Tepe noktasından biz eşit miktarda uzaklaştığımız vakit demiştik ki bunların görüntüleri aynı olur. O zaman eksi doksan dokuzun görüntüsüyle yüz birin görüntüsü birbirinin aynısı olacaktır. O yüzden oradaki m eşittir yirmi dört çıkacaktır. Peki parabolünün grafiği diyor ki eksi dört ve sekiz apsis noktalarda ordinatları birbirine eşittir. Bak az önce de yaptık bunu. Yine onun bu sefer tersten sorulmuşu. Eksi dördün ve sekizin değerleri birbirlerine eşit. Bunların değerleri birbirlerine eşit ise o zaman bunların hem görüntü, yani görüntüleri eşit olduğu vakit demek ki bunların toplamının yarısı size R'yi verecek demiştik. O zaman buradaki R değeri direkt bunların toplamının yarısıdır. Toplayıp ikiye böldük. R eşittir iki çıktı. M'yi istiyor bizden. R'yi bulduğuma göre eksi B bölü iki A formülünü kullanırsam oradan eşitlersek burayı M eşittir eksi dört bulmuş oluyoruz. Peki dokuzuncu soru ne istiyor bizden? Parabolün alabileceği en küçük değer. Şimdi parabolün en büyük değeri de en küçük değeri de K'dan bulunuyordu. Tabii ikisi aynı anda sorulmuyor size tabii. Sınır verilmedikten sonra hem en büyük hem en küçüğü soramazlar size. Ama sınır verildiğinde nasıl bulunduğunu biraz sonra göreceğiz. Diğer videolarımızda var. En küçük değeri dört olduğuna göre demek ki bu bakın kolları da yukarı doğru olan bir parabol. Burada bize K'yı vermiş dört olarak. Peki K'ya giden yol R'den geçerdi. O zaman önce R'yi bulalım. Eksi B bölü iki A'yı kullandık. R eşittir bir. Demek ki bu fonksiyon bire dört noktasından geçiyor. Yani f bir eşittir dörttür. bir verip dörde eşitlerseniz buradan işlemini yaptığımızı varsayarsak n eşittir altı değerini bulmuş oluyoruz. Aynı şeyi en büyük için de sorabilirler size yine. Bu sorunun farklı bir versiyonu. Kesirli bir ifade verilmiş. Bunun en büyük değerini istiyor bizden. Geldi bizim kara tahta. Kesirli bir ifadede hani payını sabit verdiği için paydasıyla ilgili konuşacağım. Bunun e, en büyük olması için, en büyük değerini alması için ne olması lazım? B değerinin yani paydanın küçülmesi lazım değil mi? Küçüldükçe en büyük değerini alır. O zaman bana bu x kare eksi iki x artı on parabolünün en küçük değeri lazım. Peki bunun en küçük değeri yine K noktasıdır. O zaman önce R'yi buluyorum. Eksi B bölü ikiden R'yi bulduk. R'yi yerine yazarsanız f birin karşılığı dokuz oldu. Biz sadece paydanın en büyük değerini bulduk. Yani en küçük değerini bulduk pardon. Şimdi bunu bir de yerine yazmak lazım. otuz altı bölü dokuzdan bu işlemin sonucu dört olur. Bu ifadenin en büyük değeri.
Peki geçtim öbür soruya. Parabolün kollarıyla alakalı bir soru. Hatırlayın ilk başta hatta ilk e, bir, ilk bir iki dakikanın içinde anlattığımız bir kısımda demiştik ki mutlak değerce katsayı büyürse kollar y eksenine yaklaşır. Şimdi bu bilgiyi hatırlarsanız hemen buradan bakın ne vardı? Hatta çizimini yapalım isterseniz. Bak x kare aldım. Hatırlamak için yazıyorum. iki x kare olursa kollar biraz daha y eksenine yaklaşıyordu. Hatta bunu üç x kare yaparsanız biraz daha da yaklaşıyordu. Demek ki y eksenine en yakın olan katsayısı en büyük olandır. O zaman buna bakarsanız y eksenine en yakın olan A'dır, sonra B'dir, sonra C'dir. O zaman katsayılar da yine A, B, C şeklinde en büyük A olacak şekilde çıkmış oluyor. Peki on ikinci sorumuz. Bu da işaretleriyle alakalı bir e, sorumuz. Şimdi işaret sorulduğu vakit klasik sorulardan bir tanesidir. Güzel de bir sorudur. Çok sevdiğim bir soru tipidir. Önce nereden başlayacağım? Baş katsayısından başlayalım bakın. Ha, bir hatırlatmamız varmış, pardon unuttuk. Kolların yönünü belirtiyordu bize. Kollar yukarıysa pozitif, kollar aşağıysa negatifti. B tek başına bir şey göstermezdi. A ile beraber gösteriyordu. Tepe noktasıyla beraber gösteriyordu. C de y ekseninin kestiği noktaydı. Peki o zaman bunun kolları yukarı doğru olduğuna göre A pozitif. Y ekseninin kestiği nokta bakın. X ekseninin altında yani y'nin eksi olduğu yerlerde o zaman C negatif. Şimdi B için tepe noktası lazım bana. R değeri bakın pozitif tarafta. R pozitif olduğuna göre eksi B bölü iki A'nın pozitif olması lazım. O zaman B bölü iki A'nın negatif olması lazım. E, A değerini biz pozitif olarak biliyoruz. Buranın negatif çıkması için B'nin negatif olması lazım. O zaman artı eksi eksi o da E şıkkı. Evet, böylelikle bu videoyu bitirmiş olduk. Devamında diğer videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.